Kolay gelsin Kemal oğlum.
Sağ olasın Seyyare Ana.
Al. Yasin ağa bunu Kemal'a ver dedi.
Ne bu?
Pazar edilecek. Kemal'a söyle o neyi nereden alınacağını çok iyi bilir dedi.
He bilirim. Yasin Ağa nerede ki?
Ama ne bileyim sabahın köründe kalktı gitti.
Niye bu kadar kabarık bu liste?
Bilmiyor musun?
Neyi?
Akşama davet var.
Davet?
He ya. Muzaffer Bey baba oluyor ya, onu kutlayacaklar. İyi de oldu biliyor musun? Ne zamandır çiftlikte bebe sesi duymuyorduk. Kulağımızın pası silinecek inşallah.
Nedim Beyleri de davet etmeyi unutma Halide.
Olur abi. Hayırlı olsun hanımım. Allah tamamını erdirsin.
Sağ olun.
Allah analı babalı büyütsün inşallah, bol rızıklı.
Sağ ol Seyyare bacı. Hadi canım biz gidelim.
Peki kocacığım.
Sizin de gözünüz aydın bacım.
Artık arabada 3 kişi taşıyorsun Kemal. Biraz daha dikkatli olmalısın.
Böyle buyurun. Her şey yolunda görünüyor. Son derece sağlıklısınız. Ama bundan sonra hareketlerinize dikkat edeceksiniz. Ağır kaldırmak, yüksek bir yerlere uzanmak yok. Hamur işlerine ve ağır yiyeceklere de rağbet etmeyeceksiniz.
Duydun değil mi Güllü?
Bundan sonra bebeğin gelişimini takip edeceğiz. Düzenli olarak tetkiklere gelmeniz gerekiyor.
Peki doktor bey.
Sağ olun doktor.
Durdur arabayı. Durdur dedim.
Niye?
Konuşacaklarım var.
Ben artık kavga falan etmek istemiyorum.
İyi. Etme o zaman.
Kemal. Bitti. Artık kimin haklı kimin haksız olduğu mühim değil. Ne yaşadığımızda. Artık her şey geçmişte kaldı. Anlıyor musun? Lütfen anla. Bir çocuğum olacak. Anne olacağım. Kocamla birlikte bir aile kuracağız. Artık hiçbir şey eskisi gibi değil. Ben kendime bir yol çizdim. Benim yolumda sana yer yok. Sen de kendine yeni bir yol çiz. Çiftlikten ayrıl. Kendine yeni bir hayat kur.
Kolay gelsin.
Sağ olasın hanımım.
Her şey yolunda mı diye bir bakmak istedim.
Yolunda inşallah.
İtalyan takımları çıkaracaksınız değil mi?
Hey, onları çıkaracağım.
Sıcak mezeleri de şimdiden yapıp bekletmeyin. Sıcak sıcak servis yapın.
Olur hanımım.
Her şey birinci sınıf olmalı. Bir aksilik olsun istemiyorum.
Anladım hanımım.
Yıllarında hasret yüklü, çekem dedim, çekemiyorum oh. Gözlerimde sevda saklı, dökem dedim, dökemiyorum oh. Güneşi bağlasam aya, seyreylesem doya doya. Gönül hazır tutuşmaya, yakam dedim, yakamıyorum of. Güneşi bağlasam aya, seyreylesem doya doya. Gönül hazır tutuşmaya, yakam dedim, yakamıyorum of.
Aa! Kemal ne oldu?
Cincik kesti, mühim değil.
Mühim olmaz olur mu hiç? Kanamayı durdurmak lazım. Hem derin mi bir bakalım. Belki tampon yaparız.
Zahmet olacak size.
Yok canım ne zahmeti, gel hadi. Nasıl oldu bu?
Kaza işte.
Ağzın da pek sıkı. Seninle sohbet etmek için ne yapmak lazım bilmiyorum.
Ben kendime bir yol çizdim. Benim yolumda sana yer yok. Sen de kendine bir yol çiz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.